Selamun aleyküm arkadaşlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi bizler de iyiyiz. İnşallah sizlerin de iyi olmanızı isterim. Sağlıklı, sıhhatlisinizdir arkadaşlarım. Vallahi ben bugün canımız gözleme istedi arkadaşlar. Pazılı gözleme videom hiç yoktu benim. Gerçekten pazılı börekler, pazılı gözlemeler çok güzel oluyor arkadaşlar.
Gözleme olsun.
Yapın, deneyin. Hani bu sıcakta yenmez, olmaz demeyin yani. Biz canımız istedi. İkinci mi?
İkinci videomuz gözleme fazla yok.
Hayır ya, ikinci çayımızdan yani akşamüstü.
He.
O zamana eşim de gelecek işten arkadaşlar. Yaparız yeriz dedik. Sizlerle de paylaşmak istedik arkadaşlarım. Buradan Nevin Erdem arkadaşıma,
Ayşegül Yılmaz.
Ayşegül Yılmaz arkadaşıma, Özlem Nihal arkadaşıma, Melahat Dikmen'e, Hanım Aslan'a, Gülcan Ölmez'e ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum hepsine.
Özlem Nihal. Nihal. Melahat abla. Dikmen.
Benim yanımda, benim kanalımı destekledikleri için, beni yani
Güzel yorum attıkları için.
güzel güzel yorumlar yaptıkları için arkadaşlar çok sağ olun, var olun. Gerçekten Nevin Erdem kardeşimiz, yani ben işimi yapmasam bilerek bana hazim hani verdi. Hani Allah razı olsun yani bu kadar bana demesi, yani benim yanımda olmaları, sağ olsunlar, var olsunlar diyerekten arkadaşlarım, hiç uzun lafın kısası diyor. Her zaman uzun lafın kısası makbuldür. Şimdi canlarım, malzemelerim için her evde olan malzemeler arkadaşlar. Burada tam 1 litre 1 kilo yani unum var. Şöyle ortasını açayım arkadaşlar. Burada 3 su bardağı suyum var.
Su.
Şöyle bir yemek kaşığı tuzum var arkadaşlar.
Tuz.
Siz bir tatlı kaşığı da koyabilirsiniz. Burada şöyle çay kaşığından mayam var arkadaşlar. O da yumuşak düşmesi için koydum onu da. Yani buna hani sıcak su gerekmiyor arkadaşlar. Bunu normal musluktan aldığınız suyla yumurabilirsiniz canlarım. Şöyle suyumuzu koyalım bakalım ağır ağır. Çünkü fazla cıvık olmayacak. Ben bunu beklettirmeyeceğim de arkadaşlar. Hani mayalandırmayacağım. Hemen yapacağız. Bir yarım saat kadar dinlenecek. Hani vaktiniz varsa dinlendirin arkadaşlar. Vaktiniz yoksa yani dinlendirmeyin. Hemen başlayın işleminize. Açılır. Yumuşak bir hamur olacak.
Ben işe göz kararı koydum göz suyu.
Tamam.
Hani yeter yeter mi diye hesap ettim.
Yetecek mi?
Yetebilir de yetmeyebilir de. Dur bakalım. Pazımız 2 demet değil mi?
Evet.
Kiloyla değil arkadaşlar. Demet halinde satılıyor. Hemen kalın yerlerini kesersiniz. Uçlarını yani saplarını. Vallahi arkadaşlar kurban da geliyor. Allah nasip kısmet ederse. Kurbanda da yapacak olduğum bir şeyler var. Yani şu diyemiyorum ama. Dur bakalım. Allah'ım çoluğumuzla, çocuğumuzla, analarımızla, babalarımızla sağ selamet her bayramlara iyileşmek nasip etsin arkadaşlar.
Amin.
Buna azar azar böyle suyu birden vermeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü özlü bir hamur olacak. Ah geliyor senin şey.
Murat.
Allah. Vallahi arkadaşlar çok sıcak. Hamuru gözüm almadı yani mutfakta şey yapma. Yumurma. Gülsen'inkini bir iki dakika. Vallahi arkadaşlar hemen hemen 3 bardak suyumdan şu kadar daha su ilave ettim arkadaşlar. Bak daha su yüzünde duruyor. Yani bunu hangır hangır su dökmeyeceğiz içine. Az ay.
Allah anne. Tamam, bir şey olmaz.
Allah'ım böyle şeyler oluyor ya. Olsun. Bir şey olmaz. Azar azar arkadaşlar suyumuzu. Şimdi ben nasıl yapıyorum biliyor musun arkadaşlar? Bak. Hemen şöyle. Çok değil. Sadece hamurun yani. Yüzü böyle ıslanacak kadar. Aslında hamur makinesi. Seviyorum hamur makinelerini de arkadaşlar. Ama elimde yoğurmasını daha çok seviyorum ben. Şöyle yaptıra yaptıra.
Kol kalıyor yalnız. Evet arkadaşlar, gene aynı bak. Şöyle. Yoruldum. Yoruldum Allah'ım. Vallahi arkadaşlar ben içimde bir dışımda bir. Yani ne yorulduğumu saklayabiliyorum. Ne yani burada nasılsam doğalsam gerçekten hani kamera önünde de aynıyım arkadaşlar. Yani içimi dışımı hiç sizden saklamıyorum arkadaşlarım, görüyorsunuz. Oh. Ben bir azıcık daha arkadaşlar ben buna böyle suyunu böyle çok az vere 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 şu şekil kendine getireyim canlarım. Göstereceğim size o zaman. Şöyle arkadaşlar, hamurumun yumuşaklığı böyle bak. Bak. Çok da sert olmayacak çünkü açarkana zorlayabilir. Bu şekil arkadaşlar. Beze de tutmayacağım canlarım. Buradan alıp alıp mesela şöyle.
Yapacağımız zaman.
Aynı. Çok büyük de tutmayacağım bezelerimi. Şu şekil. Ne kalın ne ince. Şöyle portakal değil de mandalin büyüklüğünde olacak canlarım bu şekil. Hah. Şimdi iş malzememe geleyim arkadaşlar. İş malzememde 10 kadar soğan doğradım ben buna. Orta boy kuru soğan arkadaşlar. Şöyle hemen hemen peynirimiz vardı değil mi kızım?
Aynen.
Bir topak. Bak.
El kadar var işte. El kadar.
Aynı. Ha. El kadar dediyse 300-350 gram falan.
200-250 oldu.
Olur anca. Peynirimizi şey yaptık arkadaşlar içine. Karıştı.
Rendeledik.
Aynen. İster rendeleyin, ister hani böyle elinizde şey yapın. İçine bunun arkadaşlar severseniz, arzunuzda kalırsa ister 2 tatlı kaşığı da koyabilirsiniz acıyı, ister bir tatlı kaşığı da koyabilirsiniz. Eğer hiç istemeseniz acı koymayabilirsiniz. Baharatlardan her türlü baharatı koyabilirsiniz. Bir naneden hariç, bir de şeyden hani böyle kokurişlerin içine koyuyorlar ya Gül. Ne diyorlar ona?
Sumak mı?
Ne sumağı ya? Neyse arkadaşlar, sadece karabiber bunun baharat olarak.
Kimyon.
Kimyon severlerse koyabilirler ama ben yakıştırmam.
Aynen.
Ne kimyonu yakıştırabiliyorum arkadaşlar, ne naneyi yakıştırabiliyorum.
Naneyi.
Bu böreğimizin içine yani diyemedim. Gözlememizin içine yakışan iç harcı olarak soğan, Acı, ondan sonra karabiber bunlar.
İç harcının içine. Karabiber.
Bir de ben bunun içine şimdi yarım bardak kadar da yağ, sıvı yağ koyacağım arkadaşlar.
Sıvı yağ koyacağız.
Tuzunu koyacağım. Ondan sonra çocuklarımın acısız seviyorum ben. Onu ayıracağım şimdi yağını koyduktan sonra. Ondan sonra malzemelerini koyacağım arkadaşlarım. Siz ister birer tatlı kaşığı koyun. Ben hepsinden ikişer tatlı kaşığı koyacağım. Bir karabiber harici. Karabiberi zaten yemiyoruz Gül biz.
Aynen.
Midemize dokandığı için çok az bir şey dokandırıvereceğim içine. O zaman görüşürüz canlarım. Evet canım arkadaşlarım. Bak benim katacak olduğum şey bu kadar. Çünkü karabiberi biz dediğim gibi tüketemiyoruz. Midemiz acıdığı için. Ama acıyı nasıl tüketiyorsunuz diyeceğim. Acıyı çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle. Bol acılı olsun değil mi Gül?
Aynen.
Gül de sever arkadaşlar acıyı. Yalnız benim gelin hep dilini yutuyor kızım, bir ablalarınıza ne yapıyorsun, iyi misin deme. Çok utangaç arkadaşlarım bu. Aşbere. Bu gelinim benim çok utangaç. Hepsi sana ayrı ayrı bazen selam sabah yolluyor kızım. Böyle arkadaşlar göz kararı da tuzumuzu koyuyoruz. Şu değil bak. Buna yiyerek şey yapacağız.
Tadına bakacağız.
Tuzumuzu tadına şöyle bir karıştıralım. Tamam Gül. Fazla uzatmayayım. Ben karıştırdıktan sonra tadını tuzunu. Aslında bunu yiyen şey yapacak, ölçecek tadını tuzunu. Arkadaşlar gelinimin işi vardı. Ben birini açtım. Şöyle hemen koyabilirsem vallahi. Heh, koydum. Bunu açtım arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bir bu ola dursun. Şimdi ikinciyi açıyorum. Arkadaşlar başınızı da ağrıtacağım ama şey sürtüyor. Ne yapalım vallahi klimalı evin içinde serin serin açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Mutfakta iş olacak gibi değil. Kaynıyor mutfak. Şöyle şey yapalım da çabuk açılıyor böyle Gül.
Aynen.
Uhrayı da elimden geldiği kadar, uhra dediğim yani un arkadaşlar, fazla vermemeye çalışıyor. Ne kadar mesela hamur işlerinizi, orayı da çek bak kabarıyor Gül. Uhrasız yaparsanız yani unsuz yaparsanız arkadaşlar o kadar güzel olur.
Derecesini kaç derece bugün? Şu an derecesi yüksekmiş kız. 250 yapalım, ağır ağır olsun. Şöyle kenarlardan arkadaşlar. Ben hasta olmasaydım bu zamana değil mi Gül?
Aynen.
Vallahi neler vardı aklımda arkadaşlar da yine bayram arası bir şeyler yapacağım yani.
Çekip.
Yapmayacağım değil.
Balon gibi işte.
Şöyle. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar?
Çevirdiğimiz tarafı yağ alacağız değil mi anne?
Aynen. Ben yetişebilsem Gül, sen azıcık beri gelemeyeceksin mi?
Kayıyor.
Bizi şey getirmedik ya Gül. Şeyleri nereye koyacağız? Yaptığımız malzemeleri. Hayır tamam, şeyin üstüne koyuverelim.
Var. Var orada.
Sinirin üstüne koyalım. Şey kağıdımız da kalmamış o. Beyaz kağıttan. Şöyle arkadaşlar.
Havlu kağıt.
Çevire çevire.
Buhara bak.
Patlatmadan şöyle.
Patladı ama inmedi.
Olsun olsun. Şöyle biraz daha olsun da. İçi güzel pişsin. Biz işleme başladık bile Sultan.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Sağ ol.
Ay çok sıcak, çok sıcak.
Çeviriyorum Gül. Şimdi bu tarafını da yağlayacağım arkadaşlar. Şimdi bu yenmez mi canlarım? Yanına bunun ya bir ayran yaparsınız ya bir çay yaparsınız.
Anne yeter.
Çok güzel olur. Şöyle.
Olmuş o.
Oldu oldu, biraz daha olsun. 2 dakika daha olsun. Ellerim de yağlandı.
Islandı şeyde.
Murat uyudu.
Evet canlarım. İlk gözlememiz oldu. Şöyle hemen bir tur daha döndürdüm mi bunu. Yeterli. Muhammed Ali. Yine. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Yukamı açtım.
Sinir oluyor.
Ben hem otumun içine katıyorum az yağ arkadaşlar, yani karışım, ot karışımımın içine atıyorum.
Tamam. Sus. Gel.
Hem böyle içine yukamın içine yağ sürüyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor.
Anne hadi saç.
Tadı tuzu yerinde oluyor. Yapacak bir şey yok Gül. Ne yapayım? Nasıl yetiştireyim? Şöyle. 2 kaşık yeterli oluyor. Şöyle arkadaşlar mis gibi. Yapın yapın evlerde yiyin.
Hani acı koymasaydım.
Bunlara acı. Katmer mi ne onun adı, gözleme acılı güzel olur kızım.
Acı. <laughs> Acı.
Çocuklar yemezse.
Çocuklar ayrı yaptım ben.
Çocuklar ayırdı annem.
Ha.
Evet. Ben güzel torunlarıma ayrı yapmaz mıyım? Biz yemesek de olur ama onlar yiyip de büyüyecek. Şimdi arkadaşlar şöyle buralarını güzel bastıralım ki ne hava almasın. İçi de güzelce ne bitsin. Püf noktalarını hep veriyorum bak arkadaşlar size. Otunu da alalım. Hemen. Nerede şey? Ya.
Orada. Yeter anne, çok şey yağlı oldu biraz.
Patlamasa daha güzel kapardı o da. Patlattık. Öyle. Arkalarını bir bitsin. Hemen gel şu şeyimi alayım. Bir şey yaptım.
Bir gözüm orada. Bir elim burada.
Anne olmuştur o.
Biraz daha olsun. Şöyle çizelim. Bunu hemen şey yapası ya.
Anne iki tane çocuklara yap versene ya da bir tane. Çocuklar şey acıktık diyorlar da.
Açtı. İyi, tamam. O zaman bunlara yapalım.
Elindekini yapıver anne.
Hı.
Şu tası oradan alsana Sultan. Tas sofra. Şimdi arkadaşlar aynı bunu da çocuklarıma yapıyorum. Çocuklar acıkmış. Bu tatlı olan. Şöyle iki tane çıkarayım onlara. İki tane yeter değil mi onlara Sultan?
Yeter.
İkisini bile yiyemez onlar.
Yiyemezler de.
Şimdi bunu bir kapat. Hep böyle şey.
Oğlum senin bedelini takacak ya. Komple yarasın ya.
Şöyle altına bir bakalım mı?
Bir şey gidiyorsun hiç.
Kızarmış. Azıcık daha olsun.
He?
Fazla kötü yanına çevireyim bir.
Kaç tane çocuk ya basacak ya.
Çevireyim mi anne?
Peki tatlı.
Anne, çevireyim mi?
He? Azıcık kızardı mı altı?
Olmuştur. Olmuş olmuş.
Destek para değil mi ona?
Ha? Verme.